Amerika merkezli Foreign Policy dergisi Savunma ve Dışişleri Bakanlığı'ndan 4 kaynağa dayanarak Amerika ordusunun Suriye'deki tüm güçlerini geri çekmeyi planladığını bildirdi. Henüz kesin bir karar alınmamış olmasına rağmen Beyaz Saray'ın artık gereksiz olarak algıladığı bir misyonu sürdürmeye yatırım yapmayı planlamadığı belirtiliyor. Geri çekilme kararının arkasında Beyaz Saray'ın Suriye'deki askeri varlığı artık gerekli görmediği bir değerlendirmenin yattığı belirtiliyor. Amerikan hükümeti Suriye'den tamamen çekilmenin planlarını yapıyor ve bu süreçte daha fazla kaynak aktarmama kararı almayı hedefliyor. Geri çekilme süreciyle ilgili olarak ne zaman ve nasıl gerçekleştirebileceği aktif olarak görüşülüyor. Amerika yetkilileri Suriye'deki askeri varlığını azaltma konusunda kararlılık gösterirken güvenlik ve istikrarın nasıl sürdürüleceği konularında detaylı bir plan üzerinde de çalışmalarını sürdürüyor. Amerika hükümeti içinde bazı yetkililer Suriye Demokratik Güçleri ile Suriye rejimi arasında bir ortaklık kurulmasını ve bu şekilde Amerika'nın ülkeden çekilmesinin daha güvenli bir şekilde gerçekleşmesini savunuyor. Ancak bu görüşmeler içerisinde bir bölünme olduğu ve konuyla ilgili daha fazla içsel tartışma yaşandığı belirtiliyor. Bu gelişmelerin yaşandığı günlerde Suriye'nin doğusundaki Deir ez-Zor ilinde Fırat Nehri'nin batı yakasındaki İran destekli grupların Amerika güçlerinin konuşlandığı Koniko gaz tesisine roket saldırısı düzenlediği kaydedildi. Amerika yetkilileri henüz saldırıya dair bir açıklama yapmazken bölgedeki güvenlik durumunun önemli bir sorun oluşturduğu görülüyor. Amerika Suriye'deki ilk resmi kara gücünü 2015'te konuşlandırmıştı. Amerika askerleri IŞİD'le mücadeleyi bahane ederek burada terör örgütü PKK'yı ve uzantılarını eğitmişti. Bu gelişmeler uzmanlar tarafından Amerika'nın Suriye politikasında önemli bir değişimin habercisi olarak değerlendirilirken bölgedeki güvenlik durumu ve olası çatışma senaryoları da dikkatle takip ediliyor.